O Sevda yollattı beni buraya. Oğlum yoksa yollamazdı. Ayol benim kime zararım vardı ki? Bir köşecikte oturmuştum böyle, gıkım çıkmıyordu. Aa, ah Engin'im.
Aa, yok, benim koca Fikriye Hanım.
Bu da şimdi benimle maytap geçmeye gelmiştir. Camış.
Kereviz yapmıştım da. Merve babaanne hastanede deyince gelip getireyim dedim.
Sen şimdi onu güzel yapamamışsındır. Havuçları böyle iri iri kocaman doğramışsındır.
Yok vallahi. Küp küp doğradım bak seni sevdiğin gibi. Fikriye Hanım. İyi misin sen?
Hiç iyi değilim Dilek. O kadını bana tercih etti. Bana ihanet etti Engin. İnanabiliyor musun Dilek?
Yani inanabiliyorum aslında.
Ne böğrüm, ne bacaklarım, ne kalçam ağrıyor. Kalbim ağrıyor Dilek. Acaba bunun bir çaresi var mı?
Tamam ya. Buluruz bir yolunu, üzülme sen. Ah ya gel anam gel. Gel ağla. Ağla ağla açılırsın ağla.